Biliyor musunuz?
Evet, sesinizi alıyorum.
Evet. Efendim.
Aksaklık için kusura bakmayın.
Rica ederim. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Yani e, burada bir demokrasi şölenini hepimiz yaşadık. İddiaların hiçbirinin e, ortaya e, atılan iddiaların hiçbirinin gerçekleşmemesi de mutluluk vericiydi.
Evet.
Çirkin siyasetin, e, pis siyasetin artık karşılığının ülkemizde olmadığını milletimiz e, incelikle ortaya da koymuş oldu. Ben öncelikle seçimin bu süreçte geçmesinden dolayı iktidar cephesinin bu noktaki e, hassasiyetlerinden ötürü de her birini kutlamak istiyorum.
Evet efendim.
E, Türkiye'deki seçim sonuçlarına gelecek olursak tabii ki milli irade ortaya çıktı. Milletimiz e, her zaman olduğu gibi dış eksenli bir takım oluşumları desteklemediğini de ortaya koymuş oldu. Yani e, Millet İttifakı'nın bileşenlerini elimize aldığımızda gerçekten sekizgen bir masa olduğunu da görmüş olduk. E, işin içerisinde her kim varsa buyurun siz de gelin, yeter ki Erdoğan düşsün, gerisi kolay siyasetinin bu ülkede tutmadığını da müşahede etmiş olduk.
Evet. Bir karşılık bulmadı değil mi?
Yine büyük bir farkla Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, seçim sonuçlarında e, kendisini ortaya koyması, e, arada neredeyse iki buçuk milyon fark var oy oranında.
Evet.
Bunun ortaya konulması, AK Parti'nin yine birinci parti çıkması, Cumhur İttifakı'nın yine güçlü bir şekilde mecliste sandalye sayısına kavuşması da oldukça önemli bir gelişmeydi. Yani sadece Erdoğan gitsin siyasetinin e, bir kez daha tutmadığını gördük. Çünkü millet Erdoğan'a sahip çıktı.
Evet.
Çünkü e, milletin adamıydı Erdoğan. Yani e, milletin adamı yine ben kazandı olarak görüyorum. Erdoğan sadece aslında kendisinin ortaya koymuş olduğu baraj sınırıyla savaştı. Sayın Kılıçdaroğlu ve e, bileşenleriyle seçimde savaşmadı. Yani e, baktığımızda aradaki fark çok ciddi bir fark. Yani bu fark az bir fark olmuş olsaydı o zaman anlaşılabilirdi bazı şeyler.
Evet, iki milyonun üzerinde bir fark var. Evet.
Ama aradaki farkta Sayın Kılıçdaroğlu Sayın Cumhurbaşkanı'na yetişemedi. Yani milletvekili sayısında da yetişemedi. Yani seçim öncesinde ne yazık ki e, hepimiz izleyerek müşahede ettik.
Baktığımız zaman evet.
Yani P K K militanlarının çeşitli yerlerden yayın yaparak Kılıçdaroğlu'na oy istemesine de şahit olduk. FETÖ'nün tüm ergümanlarının uluslararası arenadan e, neden Kılıçdaroğlu'na oy atmayacağız savaşına girdiklerini de ve atmalıyız, bir an evvel onu Cumhurbaşkanı yapmalıyız dediğine de şahit olduk. Yani tüm terör örgütlerinin de desteklemiş olduğu bir oluşumun iktidar olamadığını gördük. Yani burada millet dur dedi.
Evet. Peki efendim, e, anket şirketlerini de konuşalım istiyorum. Şimdi e, seçimden önce bazı anket şirketleri Millet İttifakı'nın adayını işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, oy oranını yüzde elli beşlerde gösteriyordu. Bazıları yüzde elli dörtlerde falan. E, baktığımız zaman sonuçta e, gelinen noktada yüzde kırk dört e, oranlarında şu an e, Sayın Kılıçdaroğlu. Onu nasıl değerlendireceksiniz? E,
Şöyle değerlendirilebilir aslında. Ee, anket çalışmalarından zafer çıkmıyor. Zafer sandıktan çıkıyor.
evet, on, onu görmüş olduk.
Sandıktan çıkıyor. Milletimizin hür ve demokratik iradesinden çıkıyor. Şimdi birçok anket firmaları hepsi sınıfta kaldı diyebilirim. Belki bir iki tanesi müstesna edebiliriz.
Evet.
Ee, Hakan Beyler e, oldukça yakın e, şeyler ortaya koydular. E, dolayısıyla baktığımızda yani algı operasyonlarıyla, manipülasyonlarla seçimin kazanılmadığını sanırım Millet İttifakı ve bileşenleri de görmüş oldu. Yani burada onlar çok büyük bir hüsranla karşılaştılar.
Şimdi bu... Evet.
Onlar yüzde altmışlardan bahsediyorlardı. Biz eminiz, biz alacağız diyorlardı. Ama millet onların algı operasyonlarını e, adeta yerle yeksan etti.
Evet.
Çünkü e, ben şunu ifade etmek istiyorum. Belki bu konuşmalarımdan ötürü bazı arkadaşlarım işte sen çok Cumhur İttifakı'nın yanlısın. Hayır. Şimdi Türkiye öyle bir duruma geldi ki yani terörizmin desteklemiş olduğu bir masayı ben destekleyemem bir S T K başkanı olarak.
Çok açık ve net, evet.
Bir e, analistim ben aynı zamanda, durumu pek tabii ki değerlendirebilirim. Yani bugün Millet İttifakı'nı destekleyen birçok S T K var. Bunlar çıkıp rahat rahat insanlara bize oy atın diyorlar. Millet İttifakı'nı destekleyin diyorlar. Onlar son derece demokratik. Ama biz efendim e, Cumhur İttifakı'nı destekliyorsak son derece e, yobaz, efendime söyleyeyim işte demokrasiden uzak oluyoruz. Böyle bir şey yok.
Evet.
Aslında böyle bir şeyin olmadığını da millet bu sandığa gittiğinde ortaya koymuş oldu. Ben e, AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın büyük bir zaferle aslında sandıktan çıktığına inanıyorum. Evet, gönül isterdi ki birinci turda bu iş bitsin ama halkımız bunun ikinci tura kalmasını istedi. Bunda da e, önemli mesajlar var pek tabii ki.
Evet.
Bu mesajları da iktidar cephesinin, e, Cumhur İttifakı cephesinin aldığını düşünüyorum.
Evet.
Onlar da bundan sonra bu noktada daha da hassas değerlendireceklerini düşünüyorum bazı meseleleri. Yani anket firmalarının sınıfta kaldığını aslında bir kez daha gördük. Manipülasyonlarla, algı operasyonlarla, kirli siyasetle bu işlerin olmadığını da bir kez daha müşahede etmiş olduk.
Evet.
İnanın ki baktığımızda, durumu değerlendirdiğimizde seçim öncesinde kirli bir siyaset vardı. Sayın İnce'nin yaşadıkları asla kabul edilemez siyaset arenasında.
Bir baskı vardı üzerinde, evet.
Birisi yurt dışından videolar yayınladı, onun bilmem nesi şöyle, bunun bilmem nesi böyle falan, e, aman atmayın oy falan, ya bunlar çok çirkin şeyler. Yani algı operasyonlarıyla, karalama kampanyalarıyla, iftiralarla bu işlerin olmayacağını millet göstermiş oldu. Umarım, umarım Millet İttifakı da burada üzerine düşen dersi almıştır diyorum ben.
Evet. Peki efendim, bir de M H P'yi konuşalım istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi e, çok da gözükmüyordu. Aslında anketlere baktığımız zaman yüzde beşlerde, yüzde altılarda görünüyordu ama aslında seçimin sürprizini o yaptı gibi görünüyor. E, ne dersiniz?
Aslında biraz önce de ifade etmiş olduğumuz gibi anket firmalarının burada patladığını görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi de Türkiye'de gerçekten takdire şayan bir çıkış yaptı. Herkesi yanılttı. As, e, baktığımızda diğer partileri değerlendirdiğimizde İYİ Parti bekleneni alamadı.
A-
Yani İYİ Parti yüzde yirmilerden bahsediyordu biliyorsun.
Bayağı bir altında kaldı İYİ Parti, evet.
Ama halkımız durumu farklı değerlendirdi. Burada yine Millet İttifakı cephesinde Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin de e, farklı beklentileri vardı. Beklentiler vardı. Onların üzerinde de bir takım beklentiler vardı. Onların da aslında e, gerçek dışı olduğunu da e, hepimiz gördük. Millet İttifakı da görmüştür.
Peki.
Ama tabii bu seçim vesilesiyle e, ben kendilerini de tebrik ediyorum. E, öyle ya da böyle ana muhalefet partisinden incelikle milletvekillerini almış oldular.
Evet, evet. Bir, bir...
<laughs> Yani bu, aslında bu onların da farklı bir başarısı olmuş oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. E, Peki efendim, biz İYİ Parti'nin e, düşüşünü neye bağlayabiliriz? Biliyorsunuz bir masa oluşturulmuştu ve bu masadan e, son günlere yakın, işte seçime son üç dört gün kala e, Sayın Meral Akşener masadan kalktı. Oy düşüşünü ona bağlayabilir miyiz yoksa farklı nedenleri var mı? E, Meral Akşener, daha doğrusu İYİ Parti neden oy kaybetti?
Tabii e, masadan kalkması e, büyük bir faktör. Tekrar masaya dönmesi. Yani ben bir analist olarak meseleye e, baktığımda eğer Sayın Akşener masaya oturmasaydı çok daha fazla bir oy oranıyla bugün mecliste sandalyesi olacağını düşünüyorum.
Evet. Görebilecektik. Evet.
Burada bir tutarsız siyaseti ortaya koymuş oldu Sayın Akşener. Halkımız da bunu gördü. Yani şimdi masadan kalktı ve ilk açıklamaları şuydu hepimizin bildiği üzere. Bu masa kumar masasıdır. Biz bu masada olmayız. Biz noter değiliz. Noter vazifesi yapmayacağız. Milletimize bunu yaşatmayacağız şeklinde e, büyük açıklamalarla e, ortaya çıktı ve akabinde e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanına iki tane belediye başkanının verilmesiyle her şeyin hallolduğu imajı milletimize engaja edilmeye çalışıldı.
Belediye başkanı, evet. Verilmeye çalışın. Evet.
Aslında milletimiz de dedi ki hayır, bu değil dedi. Bu değil. Çünkü e, dünyanın hiçbir tarafında bu kadar çok Cumhurbaşkanı yardımcısı yok.
Evet.
Hiç e, parlamenter sistemlerde de incelediğimizde ya da diğer monarşilere baktığımızda komik bir durum ortaya çıktı. Yani şöyle bir durum gerçekleşti. Biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi Sayın Erdoğan'ın karşısında olalım, onu koltuktan indirelim, kim geliyorsa gelsin, terörist misin? Buyurun efendim dediler.
Evet.
Efendim sen de mi Erdoğan'ın karşısındasın?
Evet.
Sen de gel dediler. Sen de mi Erdoğan'ın karşısındasın? Sen de gel dediler. Böyle bir devlet yönetme biçimi olamaz ki.
Yapısı evet bugüne kadar görülmemiş.
Projelerinizi ortaya koyup halkı o projelere inandırmanız gerekir. Siyasetin temel felsefesi budur. Ama ne yazık ki bunlar a, mutabakat metnini açıkladıklarında ki beni de davet etmişlerdi. Hatta Sayın Kılıçdaroğlu'nu bizzat e, davet ettiğini biliyorum. Ben o programlarına katılmıştım, izledim. Mutabakat metnini dinlediğimde farklı bir monarşiyle karşılaştım.
Evet.
Hayalperest bir sistem anlatıyorlar ve kendileri de onlara yapacağına inanmıyorlar ki. Bazen bir şey anlatırsınız, önce siz inanırsınız karşınızdaki insan onu inandırmak için.
Evet, önce.
Onlar buna inanmıyorlardı. Yani öyle bir sistemden bahsettiler ki güçlendirilmiş parlamenter sistem dediler. Öyle bir sistemi yapamayacaklarını da hemen ilan ettiler. Nasıl? Cumhurbaşkanı yardımcılarını paylaşarak, bakanlıkları atayarak. E madem öyle siz hangi parlamenter sistemden bahsediyorsunuz dedi halk. Halk da onları anlayamadı bence. Ne oldu? Güçlendirilmiş parlamenter sistem senfonisi şu anki seçim sonuçlarında tamamen çökmüş oldu.
Evet. Çökmüş durumda, evet.
Artık o bitti. Artık o bitti.
Evet. Ee, pe-
Dolayısıyla e, burada ben milletimizin ferasetine her zaman inandım. Her zaman güvendim. Bizim milletimiz ne yapacağını, neyi nasıl şekilde değerlendireceğini gayet iyi bilir.
pe-
Burada da milletimiz ferasetini ortaya koydu. Evet, belki Sayın Cumhurbaşkanı birinci turda alması kendisini destekleyenleri mutlu edebilirdi. Ama böyle bir kararın ortaya çıkmasıyla da e, farklı mesajlar vermiş oldular. Bu mesajların da ben iktidar cephesi tarafından incelikle alındığını düşünüyorum. Ve bu önümüzdeki yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak başkanlık seçiminde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok büyük bir farkla tekrar başkanlık koltuğuna oturacağını ve ondan sonraki süreçte de ülkeyi daha müreffeh yarınlara taşıyacağına tüm kalbimle inanıyorum.
evet. Peki efendim devam edelim. Biraz da Sinan Oğan'ı konuşmak istiyorum. Ata İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı adayını.
E, bir sürpriz yaptı aslında. O da anketlerde yüzde üç, yüzde dörtlerde çıkıyordu ama baktığım zaman yüzde beş virgül yirmi sekiz aldı. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, bir iletişim kurulacak mı kendisiyle? Nasıl bir strateji izlenecek efendim? Sayın Sinan Oğan'la.
Tabii öncelikle şöyle ifade edeyim. Yine anket firmalarının patladığını görmüş olduk. Sayın Sinan Oğan aslında temiz bir siyasetçi.
Evet.
Türkiye'de e, temiz bir geçmişi olan bir adam. Ben de kendisini tanırım, severim, saygı duyduğum birisidir. Tabii o hangi tarafa katılacağı noktasında onu konuşacak kişi takdir edersiniz ki ben değilim. Ama ferasetli birisidir. Yani terörizmin karşısında yıllardır e, duran bir isimdir. Milliyetçi e, felsefesi oldukça güçlüdür. Milletin iradesini önemser.
Evet.
Siyasi felsefesine baktığımızda terör örgütleriyle iş tutanlarla ben iş yapacağına pek inanmıyorum. E, onun çünkü öncelikle değerlendireceği temel akaidi bu olacaktır.
Yani açıkla-, açıklamalarından efendim.
Zaten kendisi de açıklamalarda bulundu.
Evet.
Yani e, Millet İttifakı'na da eleştirileri var kendisinin bildiğimiz üzere.
Evet.
Cumhur İttifakı'na da eleştirileri var. Bu noktada ortak noktayı ben daha çok Cumhur İttifakı ile bulabileceğine inanıyorum. Çünkü öbür tarafta bir ortak noktanın çok buluşabileceğine pek inanmıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. H D P açık açık e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini e, zaten ortaya koyuyor.
H D P eleştirisi var, evet.
Yani şimdi H D P'ye ben normal monarşik bir parti olarak bakamıyorum. Çünkü niye bakamıyorum? Ülkemdeki terör örgütünün tamamen arka kapısı olduğunu her platformda ortaya koyuyor.
Evet.
Yani H D P'nin bir önceki eş başkanı çıkıp APO'nun heykelini dikebileceğiz diyor. Arkadaşlarımızı çıkaracağız diyor. Özerklikten bahsedebiliyor. Yani Sinan Oğan böyle gerçekler karşısında onlarla oturup konuşabileceği hiçbir şey olduğuna inanmıyor.
Evet.
Evet, buradan da Hüdapar'ı eleştiriyor. Hüdapar'ın bir terör örgütüyle içgüdümsel olduğunu ifade ediliyor. Bu, bu, bu da bir algı bana göre. Bu da bir algı. Bu algıyı da uzun bir süredir muhalefet cephesi yapıyor. Hüdapar'ın Hizbullah terör örgütüyle incelikle baktığında hiçbir alakası yok ki. Ee, aynı zamanda Hüdapar'ın bayrakla alakalı da meselesi yok.
Bunu açıklıyor zaten, evet.
Bunu da önemli vurgulamak istiyorum. Gidin Hüdapar'ın tüm il ve ilçelerine, ki benim içeride çok dostlarım, arkadaşlarımız vardır. Zaman zaman Hüdapar yetkilileriyle de bir araya gelir, sohbet ederiz Türkiye siyaseti adına. Konuştuğum insanlardandır onlar da. Hepsinin partisinde Türk bayrağı vardır.
Var, evet.
Mitinglerinde Türk bayrağı kullanırlar. Kongrelerinde kullanırlar. Ama siz hiç H D P'nin il ve ilçe binalarında ya da kongrelerinde Türk bayrağı kullandıklarını gördünüz mü? Yıllardır zaten Türk bayrağıyla, Türkiye ile, Türk insanıyla problemi olan, savaşı olan insanlar. Bunlar Bebeklerimizin katili. Bunlar o Güneydoğu'da görev yapan masum öğretmenlerimizin katili, gencecik evlatlarımızın katili. E bunlarla iş tutmak hangi demokratik siyasi felsefeyle içgüdümsel anlaşılabilir ki? Yani şimdi burada ben bir analist olarak görüşlerimi ifade ederken terörizmle bağlantılarını önce değerlendiririm.
Evet.
Sonra da o ittifakın e, halka neler verebileceğine bakarım. Aa, baktım ki hiçbirinin inandırıcılık tarafı yok. Sadece bir kirli siyaset var. Sadece çamur at izi kalsın felsefesi var. Sadece algı operasyonları yapalım var. O zaman pek tabii ki bunu desteklemem. Ben bundan iki ay önce e, Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğimi ve bu ittifakın ülkemiz için çok hayırlı olduğunu nedenleriyle beraber sosyal medyamda bir video yayınlayarak paylaşmıştım. Aman efendim, ben bunu paylaştıktan sonra beni bile hedef aldılar.
Evet.
Öyle ki e, etrafa sosyal medyadan hakkımda asılsız iddialar, iftiralar, birilerine hakkımda mailler, mesajlar vesaire, işte bu böyle adamdır, şu şöyle kişidir gibilerinde bir karalama kampanyasına giriştiler ki biz hem arkalarını biliyoruz onların hem de önlerini biliyoruz ve bu tür olaylara da son derece antrenmanlı olduğumuz için çok fazla bir şey olmadı.
Evet.
Bazı dostlarımızı bilgilendirmek zorunda kaldık, o kadar. Ama bu kirli siyasetin bir an evvel Türkiye arenasından silinmesi lazım.
Silinmesi gerekiyor.
Bunu da silecek kişi şüphesiz Cumhur İttifakı olacaktır.
Peki. Evet.
Yani Millet İttifakı sürekli bir kirli siyasetten uğraştı. Kim Cumhur İttifakı'nı destekliyor? Hemen onu bir şekilde hedef aldılar. Onun şuyu şöyle, bunun buyu böyle. E çıktı Sayın Kılıçdaroğlu, doğalgaz nerede? Siz doğalgazdan bahsettiniz dedi. Adam çıktı doğalgazı halka, halkla buluşturdu ve bedava verdiğini, nasıl şekilde vereceğini anlattı. Araba nerede? Siz yalan söylüyorsunuz dedi. Adam çıktı arabanın lansmanını yaptı. O maket dediler. Adam çıktı arabayı artık satışa çıkardı. Yani adam çalışıyor ama adamın önündeki tek engel, tek engel karalama kampanyalarıydı. Fakat bu karalama kampanyalarının karşısında da bunu öz eleştiri olarak yapmak istiyorum. AK Parti yetkililerinin, bazı Cumhur İttifakı üyelerinin sağlam, çok sağlam durmadılar. Durdular, çok sağlam durmadılar. Daha iyi halka anlatılması gerekiyordu bazı şeylerin.
Daha çok çalışılması lazım. Evet.
Halkla daha iyi buluşturması gerekiyordu ama bu da önemli değil. Yani seçimin sonucuna baktığımızda onlar kendi derslerini aldılar ve şimdi halkla daha interaktif bir bağ oluşturacaklarını düşünüyorum. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsı, kendisinin şahsı için konuşuyorum. O milletle kurmuş olduğu e, ittifak aslında, o milletiyle kurmuş olduğu ittifak, o milletiyle kurmuş olduğu e, kudretli bir bağ var. O bağı e, yine hiç kimse çok fazla zedeleyemedi.
Koparamaz. Evet, evet.
Ama ne yazık ki biz arkadaşlarımız dediğimiz, birlikte beraber ağladığımız, birlikte beraber mücadele ettiğimiz arkadaşlarımızın sadece şahsi ve kişisel ikballeri için böyle bir oluşumun içerisinde olmaları pek tabii bizi de üzdü. Ama e, sonuç itibariyle onların da herhangi bir oyu olmadığını Millet İttifakı'nın iki büyük partisi de görmüş oldu.
Evet.
E, ama arkadaşlarımız sonuçta böylece e, Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarından meclise girmiş oldular. Bu da bizi sevindirdi. Olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin oldu diyorum.
Evet. Şimdi İbrahim Bey, seçime yaklaşık on iki gün var artık. yirmi sekizinde de seçim olacak. Ee, Sinan Oğan'da durmak istiyorum çünkü önemli bir faktör. Diyelim ki Sinan Oğan'la anlaşılamadı. Daha doğrusu Sinan Oğan e, tarafsız kalacağını söyledi. yirmi sekiz Mayıs'ta da biz seçime gittik. E, oy oranlarına nasıl bir etki eder bu? Yani çok etkiler mi daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın e, oylarını?
Hayır.
Diyelim ki gelmedi, yönlendirmedi.
Etkilemez. Neden, neden etkilemez? Sayın Oğan eğer Cumhur İttifakı ile birlikte hareket etme kararı alırsa bu Oğan için e, hayırlı olacağını düşünüyorum daha çok.
Evet.
Çünkü kendisi tarafsız kaldığında bir kere en önemlisi siyaset arenasında olamayacak, aktif anlamda olamayacak, doğrularını e, bir takım kurumsal olarak çalışmalarla bütünleştiremeyecek. Kendi doğrularını bütünleştirecek. Çünkü yönetsel bir gücü olmayacak. Ama Cumhur İttifakı ile beraber olsa kendi doğrularını da o masada anlatacak. Milletimiz yararına olan projelerini de anlatacak ve projelerinin hayata geçmesine de vesile olabilir. E, efendim söyleyeyim, Millet İttifakı'nda olursa zaten Millet İttifakı'nın tekrar e, Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla beraber kendi içerisinde de bir savaş verdiklerini görebiliyoruz.
Görüyor.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçen gün yapmış olduğu video paylaşımı birazcık trajikomik bir paylaşımdı.
Evet.
Dolayısıyla ben buradayım falan demesi demek ki birileri bir, hemen şu masadan kalk da şöyle yapalım diyor. Adam kendi partisinde, kendi arkadaşlarıyla ya da kendi ittifakı içerisinde bir direnişe geçmiş. Saygı duyuyoruz. Yani şimdi böyle bir bu, bu dilimde Sayın Oğan o cephede olursa ona hiçbir getirisi olmayacak bu şeyin ki zaten H D P faktörü var. Yani Oğan'ın bu bam teli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, burada olursa hayırlı olur. Ama ne olur? Milletimiz Millet İttifakı'nın ülkeye faydalı olamayacağını düşündü. Bunu neden söylüyorum? Oy tablosuna baktığımda bunu görüyorum. Eğer milletimiz faydalı olduğunu görmüş olsaydı bugün Millet İttifakı sandıktan zaferle çıkardı.
Yani me- meclis aritmatiği farklı şeyler söylüyor.
Yani ikinci turda Sayın, Er, Sayın Erdoğan'ın dirayetli duruşuna, Sayın Erdoğan'ın uluslararası arenadaki ülkemize çok ciddi katkılar sağlayan dik ve vakur duruşunu destekleyecektir.
Evet.
Omurgalı duruşunu destekleyecektir ve e, şüphesiz Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar büyük bir farkla diyorum seçecektir. Yani o yüzden Sinan Oğan'ın e, tekrar e, bu noktada tarafsız kalması ya da öbür cephede olması ben sonuçlarının çok değişeceğine inanmıyorum, düşünmüyorum.
Evet. İnanmıyorsun. Peki efendim, yirmi sekiz Mayıs sonrası bir dizayn bekliyor musunuz? Diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu e, oy alamadı, işte yeterince oy alamadı ve Sayın Cumhurbaşkanı tekrar e, seçildi. Nasıl bir dizayn olur C H P'de? Başkanlıktan istifa edilir mi? Nasıl bir şekillenme görüyorsunuz?
Şöyle e, bildiğiniz üzere belki ben unuttum, unuttuysam siz hatırlatın. E, on iki seçim mi kaybetmişti? on bir seçim o kadar çok kaybetti ki sayıyı unutuyorum Sayın Kılıçdaroğlu. Şöyle on iki seçim kaybetmiş de, bir lider kendisi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bir rekor kırmış.
Yani baktığımızda evet.
E, kendisi yine e, bu rekoru on üçüncü seçimi kaybederek kendi rekorunu kıracağını düşünüyorum. E, dolayısıyla e, parti içerisinde elbette ki bir kaynamaların olabileceğini düşünüyorum. Zaten e, C H P içerisindeki bir takım dinamiklerin harekete geçeceğini, bir başkalarını genel başkan yapmak için şu andan bile çalışma başlattıklarını biz bazı kulislerden duyuyoruz.
Evet.
Siyaset arenasında çok değişiklikler söz konusu olacak. Türkiye yeniden bir siyasi vizyonla karşılaşacak. Şöyle ki muhalefet bütünüyle ben e, spekülatif e, içlerindeki kavgalarla e, yenileneceğini düşünüyorum. Yani yeni bir muhalif bir siyaset arenasının belki meydana çıkacak. Çünkü onları destekleyen milletimiz de kendilerinin iyi desteklenmediğini, kendilerinin doğrularının iyi anlatılmadığını, bu sürekli başarısızlıkla sonuç bulduğunu düşünerek onlar da yenilik isteyecek haliyle. Dolayısıyla bir siyasi e, dizayn söz konusu olacak muhalefet cephesinde.
Peki.
Ben Türkiye için farklı dizaynların da olabileceğini düşünüyorum iktidar cephesinde.
Daha değişik şeyler olabilir diyorsunuz. Peki son, son olarak
Çok daha olumlu ve verimli.
evet, evet. Ee, son olarak evet, son olarak e, bir seçim tahmini alacağım ama İbrahim Bey.
Evet.
Evet, sanırım yayınımız e, evet, İbrahim Bey'i tekrar alırız.
Evet.
Efendim şimdi
Yayında bir sıkıntı oluyor ama duyuyorum sizi.
evet, sesimi alıyorsunuz peki. Ee, yirmi sekiz Mayıs artık e, ikinci tur. E, bir seçim e, tahmini alabilir miyim? Bir e, rakam alayım sizden. Ne olur sizce?
Evet.
Ben e, tahminlerim şu doğrultuda yüzde elli dört, elli dört buçuk seviyelerine kadar çıkacak büyük bir patlama meydana geleceğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani e, elli dört buçuk elli beş seviyelerinde inşallah e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar başkanlık koltuğuna oturacağına inanıyorum.
Peki, peki İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok sağ olun efendim.